Geliyorum ya dozvala yok ya daha kapalı ya efendim
Bir sorun çıkıyor. Yani plakana göre illa sende bir sorun oluyor.
muhakkak. Evet. Evet.
100 bin euroya araç alıyorsun. Adam 20 bin euroya araç alıyor. Ayda yılda 12 servis atıyor. Ben 1 trilyon araç alıyorum. Bunun %8, %30 vergi olduğu halde ben devlete artısı da vergisini de veriyorum.
Ya,
Adam 40 dolara mazot alıyor. Ben 80-85 dolara mazot aldığım halde ben dozvala nedeniyle iş yapamıyorum.
ya işte bunu yani yetkililer duymasa yakında yani bu sektör göç haline gelecek.
Bitti.
Herkes ya Kazak ya Kırgız ya Özbek ya Gürcü plaka alacak.
Jantın üstüne gir, jantın jant. Başka yolu kalmadı bunun.
Başka çıkar yolumuz kalmadı ya. Ben geçen geldim burada 12 gün yattım Dozvala'ya. Ha şimdi benim burada dördüncü günüm.
Aynen.
İki arabam var.
Ayın 5 günü, 5 günü, 5 günü dozvala var, 25 günü yok.
İki arabam var. Şoförüm diyor ki ben Bolu'ya gideceğim.
Nasıl gideceğim?
Niye Dozvala'nın ne zaman
Evet,
O
geleceği belli.
evet. Ne zaman geleceği bizim zaten şuna kızıyoruz biz.
da öyle. Ne zaman gelecek? Onu açıklayamıyorlar.
Biz 15 gündür TRT dahil, bütün yerel basında TRT dahil diyorum. Haber yaptırıyoruz. Haber değil, mesaj atıyoruz yani. Topladım tam 10 dakika sürmüş okuduğum mesajlar spikerin. Ne istedik? Bakanımıza dedik ki bize ne zaman bu belge gelecek? Bitiyor daha görüyoruz daha bitiyor bu.
Evet.
Şarj bitti.
Abdullah, senin bakanın ben Abdullah Bey, ben tahmin ediyorum ki senin bakanının bu tren yolunda herhalde bir ortaklığı var.
Ortaklığı var.
Çünkü
Abi çek arabayı böyle.
senin bakanının işi gücü tren, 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 tren.
Alalım öyle, öyle Hayır öyle başka yok ya.
Geldiği günden beri Ulaştırma Bakanı trenden başka bir şey dediği yok. Bu nakliye sektörü övey evlat mıdır ben anlamıyorum ki.
Ya.
Bakan sadece trenden bahsediyor Ulaştırma Bakanı.
Nerede de yani. Peki bu durmayan tek sektör Türkiye genelinde verildi, her taraf kapalıydı. Durmayan tek sektör nakliye sektörüdür. 550 milyon dolar ihracat yapılmış saat gününde bu insanlar çektiği çile nedir ya? Ne diyor ya? Dost gidiyor, 20 gün şey, bir günde bitiyor ya. Bir ay sonra gelecek. Bir ay ya. Çay, bunlara sahip destek olmasın.
Alabildiğin kadar sağ tarafa al onu kral.